RDR2 oyununda ana görev hikayelerinden ve yan hikayelerden ziyade NPC'lerin bile kendi içinde yaşadıkları hikayeler var. Bunların ne olduklarını az çok tahmin edebiliyoruz. Mesela bodruma kilitlenmiş bu çocuk. Dükkan sahibi bu çocuğu ölen oğluna çok benzettiği için onu dükkanın bodrum katına kilitlemiş. Silah zoruyla bir şekilde hikayesini dinliyoruz. İnanıp inanmamak sizin elinizde. Ya da bu kulübenin kapısını kırıp içeri girdiğinizde ölen çocuklar görüyoruz. Eğer çekmecedeki notu okursanız annelerinin bir paranın peşine düştüğünü, oğullarını eve kilitlediğini ve 4 günlük yemek bıraktığını okuyoruz. Fakat anneleri gelmiyor ve bu 4 çocuk burada ölüyor. Ya da bu robot. Yaratıcısını öldürdüğü için dağın en yüksek yerine çıkıp baba baba diyerek soğuktan donuna kadar kendisini cezalandırıyor. Ya da siz ne derseniz artık. İşte bu üç hikayenin de başı ve sonu var. En azından ne olup bittiğini biliyoruz ya da tahminlerde bulunuyoruz ki o tahminlerde gerçeğe yakın oluyorlar. Fakat RDR2'nin dünyasında teorilere dayanan ve ne olduğunu anlamadığımız çok fazla hikaye var. İşte bugün bu hikayelere hep birlikte göz atacağız. Bunlara bakarken de o olayın hikayesini anlamaya çalışacağız. Sanırım oyunda beni en çok şaşırtan olay bu olabilir. Burası bir Kızılderili mezarlığı ve eğer buradaki herhangi bir şey ateş ederseniz onurunuz düşüyor. Ve daha ilginci, eğer bu gösterdiğim yere doğru molotof atarsanız birden yağmur yağmaya başlayacaktır. Ateş sönene kadar da yağmur dinmiyor. Ateş söndüğünde ise hava eski haline dönüyor. Bu gerçekten çok ilginç. Bunun sebebi sanırım oyunda Kızılderililerin mezarlarına saygısızlık yapılmasına izin verilmiyor. Ateş edersen onur düşer, ateş yakarsan yağmur yağar. Buraya geldiğinizde 5 tane ağaca farklı yüzlerin oyulduğunu göreceksiniz. Çizilen bu adamlar kim, bunları kim çizdi, bunlar hakkında asla bilgimiz yok. Kocaman bir balina kemiklerini görüyoruz. Bu da şu anlama geliyor ki eski zamanlarda muhtemelen Kaliforniya gibi eyaletlerin büyük bir bölümünün denizler altında olduğu Miyosen döneminden kalma okyanus seviyelerinin daha yüksek olduğu zamanlarda bu canlı denizde yaşayan bir balinaydı. Sular çekilince burası balinanın mezarı oldu. Bir diğeri ise burada. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde başarısız bir sürünün karlar altında donmuş bir şekilde göreceksiniz. Hepsi donmuş şekilde ve en kötü yanları doğa onların kaybolmasına asla izin vermiyor. Hava şartlarından dolayı donmuş şekildeler ve ne zaman buraya gelseniz onları bu şekilde görebilirsiniz.
Van Horn kasabasında salon duvarına asılmış bir tane afiş bulacaksınız. Bu bir prensesin afişidir. Kendisi 15 yıl önce bir kraliyet ziyareti sırasında henüz 5 yaşındayken kaybolduğu yazıyor. Sarı saçlarının olduğu, sağ elinde ve sol yanağında da doğum lekelerinin olduğu, bulana tam 1000 dolar verileceği yazıyor. Fakat oyunda bu prensesi asla bulamıyorsunuz. Hatta böyle birinin var olduğu bile bilinmiyor. Bu bir teoriden ibaret de olabilir. 15 yıl geçmiş ve şu an kendisi yaşıyor olsa bile 20 yaşında. Oyunda bununla ilgili rivayette bulunan, hatta onu arayan insanlara da denk gelebilirsiniz. Ama onu bulan kimse maalesef yoktur. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde ağaca asılmış bir şekilde ölü bir yılan göreceksiniz. Bu yılanın mitolojiye bir gönderme olduğu söyleniyor. Adem ve Havva'nın ağacına gelen, elmayı Havva'ya yılan kılına girerek yediren şeytana da bir gönderme olabilir. Fakat oyunda bununla ilgili net bir şey yok. Bu sadece benim teorim. Oyunda daha önce ucubelerden bahsetmiştim. Belki burası da gerçekten cücelere ait bir kiliseydi. Ki burası cücelerden ziyade küçük insanlar için yapılmış bir kilise de olabilir. Bu maalesef bilinmiyor. Oyunda acımasız şekilde işkence edilen veya öldürülen çok insana denk geliyoruz. Bunları yapan da ya çeteler oluyor ya da katiller. Fakat bu göstereceğim olay düşündüğüm şeyin ilerisine gidiyor. Çünkü bu kuyunun dibinde bir adam esir alınmış. Adam da sanırım geçirdiği her günü duvara çentik atarak geçirmiş. Yanlış saymadıysam eğer 55 ya da 60 gündür burada mahkum edilmiş. Bu adam kimdi? Neden mahkum edildi? Kim etti? Bunu asla bilmeyeceğiz. Oyunda insan yapımı bir mutant var. O da Van Horn kasabasını haritada gösterdiğim tam bu yerde. Burası gizemli bir ev. Kapıdan içeri giremiyorsunuz. Pencereden içeri girdiğinizde de farklı hayvanların uzuvlarını yapıştıran, hatta onu yaşatmaya çalışan birinin yaşadığını anlıyoruz. Etrafta bu mutantla ilgili 4 tane not buluyoruz. Notlarda da bu şeyin içinde hangi hayvanların organları var onu görebiliyoruz. Ayının kalbi, domuzun kafası, akbabanın kanatları gibi. Rockstar burada hem South Park çizgi dizisi olan Man bir Pig'e hem de Frankenstein'e gönderme yapmıştır. Yaptığım araştırmaya göre bunları çıkarabildim fakat bununla ilgili de net bir şey yok. Van Horn kasabasının kıyısında bu adama denk gelebilirsiniz. Yağmaladığınız anda da son nefesini verirken size bir mektup bırakıyor. Mektupta sevdiği kadın için zengin olmaya bu topraklara gelen adam nedenini bilmediğimiz şekilde sahilde ölü bulunuyor. Mektuptan da anlayacağımız üzere kızın babası adamı istemiyormuş. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bu eve meteor düştüğünü görebiliyoruz. Kapıyı açtığınızda karşınızdaki manzara gerçekten içler acısı. Buraya meteor nasıl düştü? Ne zaman düştü? Gerçekten meteor mu düştü? Bunu asla bilmiyoruz. Şu manzaraya baktıktan sonra Allah ölümün bile hayırlısını nasip etsin demeden geçemedim.
Oyunda haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bir deve ait iskelet görebilirsiniz. Bu iskelet kime ait bilmiyoruz. Fakat oyunda bir devin yaşadığını biliyoruz. O da bu mağaranın içinde yaşıyor ve kendisini hiçbir zaman göremiyoruz. Ama bu dünyaya ait olmayan başka bir şey görmek istiyorsanız da o da haritada gösterdiğim bu yere gelmeniz gerekiyor. Bu yere geldiğinizde bir vagonun içinde goril göreceksiniz. Bu goril buraya nasıl gelmiş, neden dondurulmuş şekilde burada duruyor asla bilmiyoruz. Kendisiyle etkileşime de giremiyoruz. Bence bu bir hediye paketiydi. Birine götürülürken yolda saldırıya uğrayıp köprüden aşağı düşmüş olabilir. Bu yere geldiğinizde bir değirmenin yanında duran, kafası bir eşeğe benzeyen bir kadına denk geleceksiniz. Aslında yapımcılar bu kadın ile RDR1 oyununa gönderme yapıyor. Bu easter egg'i bir YouTube kullanıcısı keşfetti. Eşek kadın olarak dalga geçilen kadın at gibi kullanılıyor. Bu oyunda bir hata mı yoksa gerçekten bir easter egg mi bunu bilmiyoruz. Belki de bahsettiğimiz farklı iki olay.
All right. Go, donkey lady, go.
Çölün ortasında bir tarikat üyelerine ait olan insanların ölmüş olduklarını görüyoruz. Kim tarafından öldürüldükleri bilinmiyor ve hepsi telef olmuş durumdalar. Fakat şöyle bir şey var ki bazıları oturur şekilde dururken kimileri de bağdaş oturarak can vermişler. Buradan da belki şunu çıkarabiliriz ki bu insanlar intihar etmiş olabilir. Bu yere de geldiğinizde bir evin durup dururken patladığını göreceksiniz. Burası bir simyacı eviymiş ve nedeni bilinmeden bir şekilde patlıyor. Patladıktan sonra evin içinde bir kutu bulabilirsiniz. İçinde de bazı silah tarifleri var. Onları da oradan almayı unutmayın. Burada bir kayanın arkasına tünemiş bir Cizvit misyonuna denk gelebilirsiniz. Bu adamın cesedi sanırım 100 yıldır burada duruyor. Onu yağmaladığınızda da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün RDR2 oyununda bilinmeyen ve sırrı çözülemeyen olaylara baktık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir, bana destek olabilir. Bu konu hakkında bildikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, iyi oyunlar.